Merhaba çocuklar, nasılsınız? Umarım vaktiniz çok güzel geçiyordur. Bugün sizlere farklı bir teknik öğrettiğim bir video hazırladım. Tekniğimizin ismi noktacılık. Noktalarla resim yapmayı öğreneceğiz. Bugün normal boyamadan farklı olarak resmimize sadece nokta nokta koyarak boyayacağız. Lütfen çalışmamızı yaptıktan sonra bu şekilde fotoğrafıyla bana atmayı unutmayın. İsterseniz anlatmaya başlayayım. İhtiyacım olan malzemeler kağıt, çizmek için kalem, bu şekilde pamuklu çubuklar ve ben önceden boyalarımı bu şekilde sulandırıp hazırladım. Siz de herhangi bir boyayı akrilik, guaş veya sulu boya kullanabilirsiniz. Bu şekilde sulandırıp bekletiyorum. Şimdi öncelikle çizimimi yapacağım. Bugün ben bir karpuz dilimi çizmek istiyorum. Kalemimi yine çok bastırmadan hafifçe dilimimi çiziyorum. Evet. Dilimimi gelişigüzel bir şekilde yerleştirdim. Şimdi pamuklu çubuğumu alıp kırmızı rengimle sadece batırıyorum. Ve noktalar halinde bu şekilde kağıdıma uyguluyorum. Kesinlikle bu şekilde boyamıyoruz. Yoksa farklı bir o boyama olur. Biz bugün noktacılık yapacağımız için böyle sırayla gitmek zorunda da değilsiniz. Kağıdımı bu şekilde dolduracağım. Önce kırmızıyla başladım. Evet, şimdi yeşil olan tarafa geçiyorum. Açık yeşil boyadan aldım. Bu sefer karpuzun bu iç kabuk kısmına yapıyorum.
Evet, şimdi de dış kabuk kısmını yapacağım. Koyu yeşilimi aldım bunun için. Bu tekniği kullanarak istediğiniz şekilde resim yapabilirsiniz. Manzara resmi yapabilirsiniz. Aklınıza gelen her şeyi yapabilirsiniz. Ben bugün evet, bitirdikten sonra en son keçeli kalemle ya da yine akrilik boya da olabilir. Bu şekilde karpuzumun çekirdeklerini de ekliyorum. Bu şekilde karpuzum hazır. Lütfen evde farklı çalışmalar da deneyin. Fotoğrafları bana atmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.